Herkese merhaba. Üçüncü üniteyi geçmeden önceki gramer konularıyla devam edeceğiz. Üçüncü ünitemizin konusu insanlar, people. İnsanların dış görünüşleri ve kişisel özellikleri hakkında yorum yapabileceksiniz bu ders sonunda. İlk modelimizde what does she look like? O nasıl görünür? Ne gibi görünür hatta? Gibi görünmek look like. Look like gibi anlamı da var demiştim daha önceki derslerde. Look like da gibi görünmek. What does she look like? O nasıl gibi görünür? Ona bakacağız. Dış görünüşlerden birkaç tane sıfat öğreneceğiz bugün. Short, kısa. Zaten short diyoruz mesela kısa. Tall, uzun. Young, genç. Old, yaşlı. Bunları ben ya da sen, o derken he is, she is, it is diye öğrenmiştik. I am, you are, we are, they are diye öğrenmiştik. Bu şekilde söyleyip tanımlayacağız. Neden böyle söylüyoruz? Çünkü yani ben kısayımdır diyoruz ya Türkçe'de. O dır ifadesini veren aslında am is are'lar. Mesela I am short, ben kısayımdır. I am young, ben gencimdir. Orada bir gizli dir var. İşte o gizlidir burada gözüküyor. Am is are olarak karşımıza gelecek. Mesela kız kısadır diyebilirsiniz. She is short. Erkek uzundur. He is tall. Onlar gençtir. They are young. Biz yaşlıyız. We are old gibi. Ve kendimizin sahip olduğu özelliklerden bahsederken, daha doğrusu saç rengidir, göz rengidir, saç uzunluğu, kısalığıdır, saç tipidir. Bunlar da sahip olduğumuz için sahipliği kullanacağız. Ya have got ya has got söyleyeceğiz. Has got'ı daha çok he, she, it'te kullanırken, he, she ve it'te has got kullanırken I, you, we, they'de have got kullanacağız. Çünkü he, she, it'te has geliyordu, onu biliyorsunuz zaten. Ben sahibim, I have got. Sen sahipsin, you have got. Biz sahibiz, we have got. Onlar sahipler, they have got. Erkek sahip, he has got. Kız sahip, she has got. Cansız ya da o var, hani hayvan olan bir varlık, it has got diye söyleyebiliriz. Mesela benim kahverengi gözlerim var. I have got brown eyes. Brown kahverengi. Eyes gözler. Mesela uzun saçım var. I have got long hair. Yeşil gözlerim var diye söyleyeyim bakalım. I have got green eyes. Kıvırcık saçım var. I have got curly hair. Bu arada dalgalı saç wavy hair, düz saçsa straight hair olarak adlandırılacak. Şimdi ben tamamlamadan önce bu cümleleri bir doğru sıralama yapın. Daha sonra bir kontrol edin. İlk cevabı söylüyorum ben. Daha sonra devam edeceğim diğerlerini de açıklamaya. Terry has black curly hair. Siyah kıvırcık saç. I have very long hair. Çok uzun saç. Çok anlama geliyor very. Nasıl uzun? Very long. Çok uzun. They have brown eyes. My father is slim and tall ya da tall and slim fark etmez. Hem ince hem uzun.
Slim and tall. He hasn't have a mustache. Aslında burada hasn't yazmaması gerekiyor. Doesn't yazması gerekiyor. Yanlış söylemiş. He doesn't have a mustache da diyebilirsiniz. Şöyle yazayım. Onun bir bıyığı yoktur derken he doesn't have a mustache. İster böyle söyleyin, ister he hasn't got a mustache da diyebilirsiniz. Bir bıyığa sahip değil. İkinci bölümde sorulara cevaplayacağız kendimize göre. What does your mother look like? Annen nasıl görünüyor diye söylemiş. Tanıtayım. She is not slim. İnce değil. She has got blonde hair. Sarışın saça sahip. And blonde and long, blonde long hair deyip tamamlayayım. What does your father look like? He is tall and fat. Hem kilolu hem uzun. And he is old. Biraz da yaşlı. He is old. He has got glasses. Gözlükleri var. What does your teacher look like? My teacher looks like ya da he has got ya da she has got brown hair and brown eyes. What color eyes have you got? I have got ela göz derken hazel eyes. What color hair have you got? I have got long and black hair. Long and black hair. Siz de kendi bilginize göre doldurabilirsiniz. Buraya devam ediyoruz. Buradan devam ediyoruz daha doğrusu. Bu cümleleri, olumlu cümleleri olumsuz şeklinde yazacağız. Olumsuz yazarken have'ler haven't'a, has'ler hasn't'a dönüşecek. Kısaca söyleyeyim. I haven't got a mustache and a beard. Carol hasn't got blue eyes. Steve hasn't got two cars. My brother and I haven't got fair hair. Açık saç. Açık renkteki saç. Fair hair. Evet. Steve'in iki arabası yok. Carol'ın mavi gözleri yok. Benim bir bıyığım ya da sakalım yok. My brother and I haven't got fair hair. Açık saça sahip değiliz. Bunları da soru yapacağız. Soru yaparken have ve has'ler başa gelecek. Tek yapmanız gereken bu. Şöyle birinciyi yapıyorum. Diğerlerini siz kontrol edin lütfen. They have got glasses. Have'i başa aldım. Have they got glasses? İşte bu kadar. Soru oldu. Bu kadar basit. Diğerini siz yapın. Daha sonra kontrol edin. My sister has got a doll. Bir tane oyuncak bebeği var. Has my sister got a doll?
Has my sister got a doll? Kısa yazdım sister'ı. Siz. Hugo and Bill have got a beautiful cats. Have they got a beautiful cats? Have I got curly hair? Var mı benim saçım gibi söyleyebiliyorsunuz. Kıvırcık saç. Şimdi buraya da kısa cevapları yazacağız. Sahip misin derse ben sahibim diyeceğim. Öğretmen sahip mi derse öğretmen sahip diyeceğim. Baban sahip mi derse baban sahip diyeceğim. Babam sahip. Kadınlar sahip mi derse de kadınlar sahip diyeceğim. Hadi yapalım. Do you have diye sordu. Do you have glasses? Gözlüğün var mı? Benim gözlüğüm var. Ben sahibim. I have glasses. Has your teacher got brown eyes? Sizin öğretmeniniz kim olur? Erkek olur değil mi? Ya da kız olur. He ya da she'dir. O yüzden ben bir tanesini seçip yazacağım. He has mi, have mi? Tabii ki has. Has got brown eyes. Herkes gibi kahverengi gözlere sahip. Has your father got a mustache? Babamın bıyığı var mı? Hayır, yok. O yüzden hayır diyeceğim. Siz evet deyip de yanıt verebilirsiniz. No. He hasn't got a mustache. Have women got beards? Kadınların beardları var mı? Sakalları var mı? No, they haven't got beards da diyebiliriz. No, they haven't got beards. İkinci modülden devam ediyoruz. What is she like? Şimdi what does she look like dış görünüşünü soruyordu. O nasıl gibi görünür? Dış görünüşü nasıldır? Old, young, tall, slim, fat gibi ifadeler kullanıyorduk. Beautiful, ugly gibi. Şimdi what is she like'da da bu sefer kişisel özelliklerini söylüyoruz. Onun ne gibidir yani? Nasıl biridir? İyi mi, kötü mü? Arkadaş canlısı mı, sosyal mi? Komik, eğlenceli mi? Sabırlı mı? Patient, sabırlı. Yazalım hemen buraya. Patient, sabırlı. Funny, eğlenceli. Unfriendly mi yoksa tam tersi? Friendly olmayan tarzdan arkadaş canlısı o değil mi? Sosyal değil mi? Unsociable mı? Yoksa serious, ciddi mi biraz? Yoksa impatient, sabırsız mı? Sabırsız mı diye söyleyebiliriz. Impatient, patient sabırlı, impatient sabırsız. Sociable sosyal, unsociable sosyal. Bunları kullanırken de what is she like sorusuna soruda olduğu gibi ipucu var soruda aslında. Is she diye sormuş. She is deyip yanıt vereceğiz. Ya da he is, she is, I am, you are, we are, they are diye yanıt verebilirsiniz. Mesela I am friendly, she is unfriendly. I am sociable, she is unsociable. I am funny, she is serious. I am patient, she is impatient gibi söyleyebilirsiniz. Ben böyleyim, o böyle. Peki what is your mother like? Buradan yukarıdan bir tanımlayalım annemizi. My mother is friendly, sociable, funny and patient. Hepsi iyi özellikler. What is your father like? My father is unfortunately, maalesef demek şu. Unfortunately yazıyorum. Unfortunately, unfriendly, What is your best friend like? Best friend, my best friend is funny. What is your English teacher like? My English teacher, my English teacher is patient, sabırlı. What is your boss like? My boss is unsociable, hiç sosyal değil. And unfriendly, bir de arkadaş canlısı da değil diye söyleyebiliriz. Hadi bu bağlaçları öğrenelim. And iki olumlu ya da iki olumsuz şeyi bağlayabilir. Mesela olumlu da hem kısa hem şişmandır ya da hem güzel hem iyidir falan gibi söyleyebilirsiniz. But bir taraf olumlu, diğer taraf olumsuzdur. She is short, o kısadır ama şişman değildir. Yani kısa olmasına rağmen şişman değil. Aslında zayıftır. Burada or'sa ya kısa değildir ya da şişman değildir. İkisinden biri gibi düşünebilirsiniz. Ya kısa değildir ya o ya bu anlamına gelir. Or veya anlamına gelir. Jenny is clever, zekidir. Clever, zeki. Ama she isn't hardworking. Hardworking çalışkan. Şimdi hem zeki hem de çalışkan değildir demiş. Zekidir ama çalışkan değildir diyeceğiz. Ama demem gerekiyor bu arada. But. Şimdi diğerini siz bir yapın. Yapmaya çalışın. Ben de kontrol amaçlı devam edeceğim. Onlar kız kardeş değillerdir. Arkadaş da değillerdir. Ne arkadaşlar ne kız kardeş. Or they are friends demesi lazım gerçi. They aren't sisters and they aren't friends diyebiliriz. Ne kız arkadaşlar ne de arkadaşlar diye söyleyebiliriz. My brother is friendly. Abim hem arkadaş hem de polite'ır diyeceğiz. And he is kind. Kibar. Peter bossy değildir. Lazy de ama lazy de değildir. Şimdi hem o değildir. Bossy yani patronluk taslamaz. Ama tembel de değil hani. Öyle kötü bir alışkanlığı da yok. But lazy. They are my friends. Ama onlar Türk değil. But they aren't Turkish. Öğretmenim sabırlı ve yardımsever. Ben sessizim ama utangaç değilim. Bir erkek kardeşim veya kız kardeşim yok. Or a sister. Aslında burada da sanki patronluk taslamaz ya veya tembellik de yapmaz diye söyleyebiliriz. Bu da olabilir oraya. Peki buraya gelelim. Bunları olumsuz yazacağız. Bunların hepsini olumsuz yapacaksınız. Ben bir tanesini yapıyorum. Siz de diğerlerini yapın. I am excited. Ben heyecanlıyım. I am not excited. Ben heyecanlı değilim. My sister is ambitious. Kız kardeşim hırslı. My sister isn't ambitious. Kız kardeşim hırslı değil. Ted is selfish. Bencil ve kıskançtır. Ted isn't selfish and jealous. Yani olumsuz yaptık. My children are outgoing, dışa dönüktür, and talkative, konuşkandır. My children aren't outgoing and talkative.
They are kind, kibarlardır and friendly'dirler. They aren't kind and friendly. Böylece olumsuz yaptık hepsini. Şimdi ailemizden, arkadaşlarımızdan kişisel özelliklerinden birkaç tane yazacağız. Yukarıdaki cümlelerden faydalanabiliriz. Dışa dönük, bencil olanları ya da hırslı olanları. I am ambitious. Ben hırslıyımdır. And friendly. Şimdi bir tane ben kendim için yazdım. Bir de diğerleri için yazalım. My best friend is selfish. Biraz bencildir. My mother is outgoing'dir. Dışa dönüktür sürekli. My father is lazy. Tembeldir. My brother is fat. O da fat but not lazy. Is fat but isn't lazy. Yani normalde şişmandır ama tembel değildir. Burada da and, but ya da or getireceğiz. Bir durdurun burada da kendiniz getirmeye çalışın. Bir tane teyzem var ama amcam yok diyeceğiz. But I haven't got an uncle. Yeşil gözlere sahibim. Ginger hair. Ve kızıl saçlarım var. And ginger hair. Ne bir sakalım var ne de bir bıyığım var. I haven't got a beard or a mustache. Aslında burada nor dese daha güzel olur. Ne ona ne ona anlamını verir. O da şöyle yazılır. Nor şeklinde yazılır. Hatta şöyle bir kısaca söyleyeyim. Mesela I have deyip neither got a beard. Beard. İleride göreceksiniz bunu. Nor a mustache dediği zaman ne bir bıyığa sahibim ne de bir sakala sahibim. Ne bir sakala sahibim ne de bir bıyığa sahibim anlamını veriyor. Neither cümle olumlu gibi görünse de aslında olumsuzluk anlamı katıyor cümleye ve ne o ne de o anlamına verir. Gelelim sıklık zarflarına. Sıklık zarfları en basitidir. Am is are'dan sonra gelir ya da özneden hemen sonra gelir. İkisinden biri. Yani kesinlikle özneden sonra geldiğini bilebiliriz direkt doğrudan. Ve bunlar fiilleri nitelerler. Şöyle söyleyelim mesela. Always %100'dür, daimadır. Usually genellikledir. Often sık sık. Occasionally ara sıra. Sometimes bazen. Rarely nadiren. Never asla. Artık hiç yapmıyorsun. Mesela always yazmış, never yazmış. Bir sıralamaya koyacağız buraları. Yukarıdaki kelimeleri aşağı doğru sıralayacağız. Usually genellikle olarak %90 olarak alabiliriz. Daha sonraki %70 olan often gelsin. Sonra %60 olan occasionally gelsin. %50 olan sometimes gelsin.
Ve en sonunda rarely gelsin. Nadiren olan. Ve bunlarla ilgili örnek verecek olursak I always brush my teeth. Daima dişlerimi fırçalarım. I usually brush my teeth. Genellikle. I often brush my teeth. Sık sık. I occasionally %60 ihtimalle. I sometimes brush my teeth %50. I rarely, nadiren fırçalarım. I never brush my teeth. Dişlerim yoktur artık. Şimdi burada da cümle tamamlamaları yapmamız gerekiyor. Bir durdurun, kendiniz bir tamamlamaya çalışın ve daha sonra tek devam edin. Ben bazen işe yürürüm olacak. I sometimes walk to work. Buraya ikiyi söylüyorum. My best friend is never late. Üçü söylüyorum. We usually, biz genellikle finish, bitiririz. Neyi bitiririz? İşi. Work. Ne zaman bitiririz? On Fridays. Saat kaçta bitiririz? At 5 o'clock. We usually finish work on Fridays at 5 o'clock. 4. Benim iş arkadaşlarım, my colleagues are tanımladık. Dırdır dedik. Nedirler? Occasionally, am is are'dan sonra geliyordu çünkü. Sık sık, yani ara sıra rude'dur, kabadırlar. My colleagues are occasionally rude. They, onlar nadiren diyeceğim şimdi. Rarely giderler. Go. EA2 gelmesi lazım. To. Nereye giderler? The cinema. They rarely go to the cinema. Deyip geçiyorum diğer aktiviteye. Bu sefer how often do you have breakfast? Şimdi bunların hepsinin başında bize soru soruyor. How often do you have breakfast? How often'la soruları bu şekilde yanıtlayacağız. I always, I usually, I often, I occasionally, I sometimes, I rarely, I never. Ben kendime göre cevaplayacağım. Siz de kendinize göre cevaplayın. Ne sıklıkla kahvaltı yaparsın? Ben daima yaparım mesela. Her gün yaparım. I always have breakfast. Siz always'i değiştirebilirsiniz kendinize göre. Diğer soru. How often do you work at the weekends? Hafta sonu ne sıklıkla çalışırsın? I occasionally. %60 ihtimalle work at the weekends. At the weekends. How often do you work late? Ne zaman geç saatlere kadar çalışırsın? I rarely. Nadiren work late. Work late. How often do you work at home? Ne sıklıkla evden çalışırsın? I usually, genellikle work at home. How often do you go out in the evenings? Maalesef hiçbir zaman çıkmıyorum. I never go out in the evenings. Akşamları hiç çıkmam. Şimdi sıfatları yerleştireceğiz doğru yerlere. Am is are'dan ve özneden hemen sonra demiştim. Burada am is are var. Hemen bu araya gelmesi lazım. Doğru olanı yazalım. She is always nervous. Daima gergindir. Ne zamandan önce? Sınavdan önce. Before exams. Şimdi de özneden hemen sonra getireceğim. He öznem. Hemen getirelim. Never. Asla. Ne yapmaz? Gets up. Asla ne yapmaz? Uyanmaz. Nasıl uyanmaz? Erken uyanmaz. Early. Ben I am is are var burada. Am is are'dan sonra getireyim. Ben genellikle I am usually nasılımdır? Yorgun, tired. Neyden sonra? İşten sonra. After work.
Onlar sık sık pikniğe gider diyeceğim. They özneden hemen sonra kullanacağız. They often go on picnics on Sundays. Sean nadiren kitap okur diyeceğim. Sean rarely reads books. Altıdaki o bazen gecikir diyeceğim. She is sometimes late for work diyebiliriz. Zaman ifadelerinde aynı zamanda sıklıkları belirtmeden de şunları söyleyebilirsiniz. Mesela once bir kez, once a day günde bir kez, once a year yılda bir kez, once a month ayda bir kez, twice iki kez, twice a year yılda iki kez, twice a month ayda iki kez, twice a day günde iki kez. Three times, four times, five times, six times, seven times diye gidiyor. Üç kez, dört kez, beş kez, altı kez diye gidiyor. Daily günlük, weekly haftalık, monthly aylık, yearly de yıllık. Every minute her dakika, every month her yıl, her ay, every year her yıl, every week her hafta gibi söyleyebilirsiniz bunların yerine. Mesela I read a book daily. Günlük kitap okurum. I read a book every month. I finish a book every month. Her ay kitap bitiririm gibi söyleyebilirsiniz. Şimdi buradaki ifadeleri kullanarak kendi cevaplarımızı vereceğiz rastgele. Ben doktora giderim. Ne zaman giderim ben? Mesela ne zaman giderim? 3 yılda bir kez. Once bir kez in 3 years. 3 yılda. Siz de ne zaman gittiğinizi yukarıdan bakıp yazabilirsiniz. Ben dişimi fırçalarım daily tabii ki de. I use my phone daily. Günlük kullanırım. I usually go on holiday once a year. Yılda bir kez. I always ne yaparım her gün? Bir tane aktivite söyleyelim buraya. Brush my teeth. Ya da watch movies de diyebilirsiniz. Ve son konu çoğul yapmayı daha önce biraz görmüştük. Şimdi de burada da görüyoruz. Bazı çoğul yaparken düzensiz olanlar var. Onlardan bahsedeceğim. Mesela bir adam a man diye ifade edilirken çoğulları adamlar men olarak ifade ediliyor. A person bir kişi olarak ifade edilirken people insanlar olarak ya da halk olarak söylenebiliyor ama halk tekildir. Halk olarak ifade edildiğinde the people derler o yüzden. A mouse bir fare, mice fareler. Woman bir kadın, women kadınlar. A foot bir ayak, feet ayaklar. A sheep bir koyun, sheep koyunlar. Bakın sheep değişmedi, fish de değişmiyor. Child bir çocuk, children çocuklar. A tooth bir diş, teeth dişler. A fish bir balık, fish balıklar. Sadece fish ve sheep değişmiyor aslında. Diğerleri değişime uğruyorlar. Glasses, bir de bazı kelimeler var sürekli mesela çoğul bunlar değişmiyor. Gözlükler mesela hep değil, hep gözlükler. Gözlük de desek gözlükler şeklinde kullanılıyor. Glasses olarak. Pijama mesela, pijamalar. Şortlar, kot pantolonlar, makas, Bir tane makas da derken scissors diyorsunuz. Makaslar derken de scissors diyorsunuz. Pantolon, trousers da öyle. Bunun mantığı şudur. İki tane olanlar genelde hep iki bacağı falan olanlar, mesela iki tane ayağı olanlar hep çoğul olarak ifade ediliyor. Mesela joint jean ve trousers, pantolonlar mesela pijamalar vesaire, bunların şortların hepsinde iki tane var değil mi? O yüzden bunlar çoğul. Scissors'da da öyle. Aynı mesela iki tane var. O yüzden scissors. Glasses'da da iki tane gözlük takım yeri olduğu için glasses da çoğul. Hadi bunları çoğul yapalım birlikte. Yukarıdan bakıp faydalanabilirsiniz. Son bir kere bir bakın. Şimdi geçelim aşağıya, dolduralım. There are three women in my family. I'm inviting 10 children to my birthday party. Doğum günüme 10 tane çocuk davet ediyorum. 3 tane kadın var ailemde. It is difficult. Zordur. Ne zordur? Satın almak. To buy. Ne satın almak? Birthday presents. Doğum günü hediyesi. Kimin için? Erkekler için tabii ki de. For men. Birçok insanlar. İnsanlar people. Send gönderir. Me bana. Bana gönderir. Ne gönderir? Birthday cards. Every year. Get well soon. İyileş. How many, kaç tane diş kırdın? How many teeth did you break? Break. Kırdın. Burada değili geçmiş zamanı daha görmedik. Geçmiş zamanı. Burada bir geçmiş zaman ifadesi var. Do you break diyorsun mesela, kırar mısın anlamında. Burada did you break, kırdın mı anlamını verir. Geçmiş zamandır. Şimdi buradakilerle bir eşleştirme yapacağız. Ben bunların anlamını vereyim size. Welcome back. Hoş geldin. Well done. Tebrikler. Good luck. Bol şans. Break a leg. Ha şimdi şeytanın bacağını kırdın diyorlar ya mesela Türkçe'de. Burada da break a leg o anlama geliyor. Congratulations. Tebrikler. Congratulations. Congratulations. Bunu tekrar edin lütfen. My condolences. Başsağlığı diliyorum. I'm sorry for your loss. Kaybınız için üzgünüm. Your loss, kaybınız. For için, I'm sorry. Bad luck. Kötü şans. Many happy returns. Tekrar geri geldiğin için çok mutluluklar. Many happy returns. Şimdi at a wedding, bir düğünde, doğum, bir bebeğin doğumunda ne dersin? Tebrikler. Congratulations. Peki zor bir şeyden önce ne dersin mesela? Yukarıdan bakalım. Zor bir şeyden önce iyi şanslar dersin. O da nerede var? 3'te. Someone fails something. Fail başarısız olmaktır. Birisi demek someone. Someone birisi başarısız oluyor bir şeyde. Something'de. Bir şeyde başarısız oluyorsa ah bad luck diyorsun. Kötü şans. Birisinin doğum günü için ne dersin? Peki. Birisinin doğum günü için aslında burada happy birthday falan demesi lazım ama bir bakalım diğerinden. Someone passes an exam. Birisi sınava geçiyor veya evleniyor. Ne dersin?
Başın sağ olsun demezsin, değil mi? Well done, tebrikler dersin. Evet, tebrikler olabilir buraya. Birisi öldüğünde die ölmekti. My condolences diyoruz. Birisi bir yerden dönerken many happy returns diyeceğiz. Geriye hangisi kaldı? Sanırım bir kaldı. Welcome back. Geriye hoş geldin mi deriz? Yo. Bu da 7'de 1 de buraya geliyor. Burada maalesef bir tanesi eksik. Happy birthday dememiz lazımdı. O da burada yazmıyor. Gelelim diğer aktiviteye. Tekilleri çoğul yapalım hemen. Child, children, woman, EA'ya dönüşecek woman, man, men, people, person, lady, ladies, ladies and gentlemen, life, hayat, lives, hayatlar, wives, eşler, bayan eşler, wife, bir bayan eş, halves, yarılar, half, bir yarı, baby, babies, bebekler. Bir de aileleri yazalım. Şöyle hatta bunlar da çıktı. Aileleri yazalım. Families. Böylece birinci egzersizdeki kelimeleri kullanarak yardım etmesi için bu cümleleri düzeltmemiz gerekiyor. Hatta şuradaki aktivite. Şimdi doğum günü için bol şans mı derler yoksa happy birthday mi derler? Tabii ki de happy birthday demeleri lazımdı. Happy birthday. <laughs> Amcanın ölümü için kötü şans mı deriz yoksa başsağlığı mı deriz? Tabii ki başsağlığı diyeceğiz. Nasıl diyeceğiz? My condolences for the death, ölümü için, of your uncle, amcanın ölümü için. Tatilden döndüğün için çok mutluluklar değil de tekrar welcome back desek daha doğru. Tekrar geri hoş geldiniz. Sınavın kaybı için çok üzgünüm. Sınavı ölmüş gibi konuşuyor. Hayır, böyle olmaz. Kötü şans diyeceğiz. Bad luck of your exam. Of your exam. <laughs> Tebrikler, iyi iş başardınız doğumu için. Çocuğunuzun doğumu için demeyiz. Sadece tebrikler deriz. Congratulations for the birth of your son diyeceğiz. Ve beşinci bölüme geldik. Artık aşağıda bir doğum günü kartı yapacağız. Arkadaşımızın it is your best friend's birthday. Write the inside of the birthday card. Card. Inside içine yazın. Write yazın. Write the inside içine yaz. Of the birthday card'ın içine yazalım. Hadi bakalım ne yazalım. Hello John.
Today is your birthday. I am happy for you. Happy birthday. Bunu görmedik daha. Onu söylemeyeceğim o yüzden. Happy birthday diyelim. Başka da bir şey demeyelim. From Murat diyelim. Sincerely diyelim sonuna. Saygılarımla, sevgilerimle, sincerely from Murat. Siz de kendi doğum günü kartınızı yazıp dersi bitirebilirsiniz. Böylelikle 3. Üniteye artık hazırız.